Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle Brawl Stars'a gidiyoruz ve bugün kupa kasıyoruz. Şimdi yarım saat açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi yeni sezon mu? Oha. Ne? Sürüngen bu Brock mu? Sargı mı? Bunlar ne ya? <clears throat> İlk defa görüyorum. Sargır kim? Sargır yeni gelmiş kahramanımız. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte deniyoruz. Sargır. Oo, güzelmiş. Arkadaşlar, şimdi yeni gelen oyuncumuz Nani var ve Sprite var. Sprite ve sonradan da Surger ve Gale. Oyuna bir sürü yeni karakter getirmişler. Ben de daha dün yükledim. Eski hesabımdan beni geri başlattılar. Aa, gece cadısı Mortis var. Burada şey var. Evet. Mortis. üç Mart Sürüngen Brock Bubble Pass açılmalı. Ya abi ya. Ama her şey de böyle pahalı yani ya. Şimdi başlıyoruz. Ve ilk olarak kimi seçiyoruz? Mortis seçelim. Görev var çünkü. Evet, şimdi toplam bir saat içinde toplam bir bir saat dedim ya. <laughs> Pardon. Bir iki maç oynayacağız. Ve bilmiyorum kaç şampiyonluk alacağız. Ay, kaç başarılılık alacağız. Yine yine biraz güzel oynasan diyorum. <clears throat> Yani kaç kaç. Kendini seviyorsan kaç yani. Team senin olmaz ki. İşte mantık var abi. Team neden senin olsun? Lan gel Sprite. Gel lan keltoş. A- alırlar böyle senden bir tane kill. Gene bak beş tanem var. Onun beş tanesi var. Yeneriz, gel gel. Gizemli gizemli. <laughs> Ne diyorum? Al bu da benden sana.
Max. Max ne haber Max? Ama onun dört menzili var. Bu hile değil mi ya? Oh be. Canım doldu. Primo. Ne oldu Primo? Primo, Primo, Primo. Dal, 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 dal. Çi çi çi. Al bu benden sana. Gene ne yapıyorsun ya? Yanına çekecektin. Oyuncu gidecekti yani ya. Ne yaptın gene ya? Boş ver, devam edelim. sekiz bit o bizi ağzında çiğner yani. Primo geniden Primo ölmekten sıkılmıyor. Oh. Ve üçüncü olduk. Görevimiz nedir? For şapkalı Mortis. Ama hak etti yani. Genelden oynanılabilir bu oyuncu. Surger nasıl geldi ama? Geleceğini biliyordum da bugün geleceğini bilmiyordum. Evet. Kanka ne haber? Ford şapkalı Mortis'e gene. Na, ya gene neden kostüm çıkarmıyorlar? Ha, korsan gene var ama hiç neden satılmıyor? Ben onu hiç anlamadım. Hangi YouTuber'da var? Aç şuna bir tane, görsün gününü. Colt abi büyüksün. Jackie. Jackie gidecek, o belli. Adamsın. Kaç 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 kaç. Yorumlara yazın. Mortis'le iyi oynarsan, iyi oynarsam, bu videoda iyi oynarsam bunu sizin için yirmi yapacağım. Gel lan. <laughs> Oha. Onu mu çekilir yani gene? Ayıptır söylemesi de onu mu? O. Ana. Aha. Oo kaç. Kaç kaç kaç. Kanka gideceğim ben. Gittim bana. Gittim gittim ya. Gittim ya. Gene alırsın onu. Bibidir. Yakındır. Adamsın. Adamsın. Jackie çek yanına. Yok ya da. Boom. Bal. Adamsın gene. Bu el birincilik mi geliyor? Sıfır aldın etkisin. Gel gene. Aldı yedim ben seni lan. Jackie anla artık. Ama ya. Oh. Au. Hadi. Ya hadi ya. Birinci takım buydu gene. Kesinlikle.
Evet, yeniden gel lütfen. Gelmeden gel. Abi çok iyiydin. Abi neden gelmiyorsun şimdi? Bana da yani Mobi Max verse çok iyi olur. Colt. O da iyidir yani. Ne haber tırtak Colt? Abi ben anlamıyorum. Bu Colt'lar neden herkes haydut alıyor? Ben de yanlışlıkla aldım. Çok iyi zannettim ama bir şey çıkmadı. Adamsın. Yes, seni yer. Çiğner ağzında. Rico. Rico beni ağzında çiğner. Aa abi büyüksün. Leon abi. Abi her tarafımızdan saldırı var. Ben kaçar. Kedikson bizimkiymiş ya yalnız. Dalga geçtim de o adam. Adam lan. Adam lan. Adam lan. Oho. <laughs> İyi oynuyorum ha yalnız Mortis'le. On oldum. Hadi lan. Arkadaşıma da vereceğim lan. Gelsin o arkadaş. Hesaplaşma gel lan. Tırtak. Neredesin? Korkup pusuyor musun la? Kanka seni ben ortaya yem olarak kullanabilir miyim? Oo! Abo gittik ya. Ben öyle dalmamalıydım. Şekil şukul daldım. Evet arkadaşlar. Mortis'le üç kazan. Evet. on. Yes, yaparız. Sargı gelecek. Arkadaşlar durduruyor. Ve arkadaşlar ben Mobizen'in yeni kanalımı açtığım için bazen oyunlarda sorun oluyor da. Yanlışlıkla kapattım da kapattım dedim de pardon yanlışlıkla dedim. Arkadaşlar ben öldüm. Kapatmaya çalışıyordum. Açmaya çalışıyordum yarım saat. İşte arkadaşlar ilk videom var. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Pem Pem boyunda var mı? A F K kaldı lan. Adam A F K. Ama yanında çok iyi de birisi var. Abi! Abi! Özür dileriz abi. Özür dileriz. Sana vereceğim falan kesmedik. Nani ya. Aldı Nani onu. Bak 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 bak. Nani'ye bak sen. Bak bak. Aha Pem. Pem o, o anda giriyor. Ve ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Hepsini alıyorum.
Sıfırlardın kardeş. Oho, ne yapıyor? Ne yapıyorsun Mortis? Hadi be. Şimdiden on elmastan güzel bir şey çıksın. on elmastan güzel bir şey çıksın. Bak Supercell. Senden abi ya. Hadi be ya. Arkadaşlar bu kanalımı ablam da kullanabilir. İnternet bağlantısı çekmiyor. Ablam da bazen videolar atıyor. Atacak. Abi Poco ne, nasıl yürüyorsun lan? Abi oyun. Arkadaşlar ben başka odaya gidemeyeceğim şimdi. Zaten birazdan videoda bitecek. Bu şu on elması alınca. Poco ne yapıyorsun? Bizim internet kasıyor. Allah'ın gerizekalı. Heh. Arkadaşlar bizimki ölmesin çünkü bazen bize yarayacak. Acaba adamda da kasıyor mudur internet? Evet şimdi ben geri geldim. Allah'ın pokocususun sen, yemin ediyorum. Hesaplaşma aynen gidebiliriz biz. Gidelim mi? Ben gidiyorum ve bul. Al. Al beni, al beni. Herhalde oyun böyle duracak yani. Yani adamlar bizi taramalı tüfek gibi alıyorlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Şimdi kapatmıyorum. Hadi be ya. Şanslı günündeyim ya. Şanslı günündesiniz ya. Hadi be lan. Hadi be ya. Hemen ben bir maça da giriyorum ya. Arkadaşlar Mortis'in görevi bitecek ve yeni bir şey açacağız. Arkadaşlar çok uzun olduysa özür dilerim ama bu benim suçum değil. Yani şanslı gündesiniz. Ve ilk videom. Kanala, kanalıma abone olmayı unutmayın ve destek için like atın. Ve Siyah Kurt'a da abone olmayı unutmayın. O benim en yakın arkadaşım, üst komşum, al, üstümde oturuyorum.
Ve ben o bana bu kanalı açtı. Unutmayalım. Yoksa ben hayatımda kanal açmayı <laughs> bilmiyordum arkadaşlar. Şimdi hikayeyi anlatayım mı? Biz bir gün aşağıdayız. Bisiklet sürüyoruz. Diyorum ki Hamza bu bunlar nasıl açılıyor? Bu kanallar nasıl açılıyor? Hamza diyor ki ben nereden bileyim ya? Diyorum ki kendinkini nasıl açtın? Diyor ki oğlum o annem babam izin verdi. Benimkini de izin veriyor diyorum. Adam bana açıyor. Ay adam diyorum. Kanka kanka kanka. Seninle sana sana beş kuruş veririm. Hadi be ya. Kardeş ya. Üç kırmak ne ya? Hadi be ya. Hadi yeniden bir oyun. Hadi hadi. Çabuk çabuk. İlk videom yahu. Abi siz neden A F K kalıyorsunuz? Bazı arkadaşlarımız var A F K'nın ne olduğunu bilmiyor. Size anlatayım şimdi A F K'yı. Şimdi A F K arkadaşlar oyundan oyun dışı, bilgisayar dışı ya da Android dışı olanları deniliyor. Yani bilirsiniz yani. Bilirsiniz. Hiç A F K kaldınız mı? Hani sizin yerinize bot oynuyor ya. Burada da da öyle oynuyor ya. Kanka git oradan bir şey al. Bak Daryl'cım. Daryl'cım. Bak sana cım diyorum. Hiç kimseye cım dememiş. Atlama onun üstüne. Ecelin gelir yoksa. Hadi. Nali. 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 Ben burada kaldım yani. Sapık. Peşimden dolaşma sapık. Daryl gitti de. Dikkat edelim, biz de gitmeyelim. Abi, abi yapma şöyle ya. Yapma be şöyle ya. Üçüncü oluyoruz ya. Ya görev bitmedi ya. Ne yaptık ya? Abi biz kupa kasacağız. Biz yapacağız derken video on dört dakikalık oldu. Hadi be ya, şunu bir birincilikle bitirelim yani. Pam koş. Koş Pam. Pam koş. Af. Oğlum yani siz nasıl bir şeysiniz lan?
Ben burada dokunacağım. Abi bari bot oynasın yani. Size diyorum Supercell. Hem karakter vermiyorsun. Hem karakter vermiyorsunuz hem de bir şey yapmıyorsunuz. Kardeşim ya. Bu nedir yani? Kes şunu da. Al geldim. Şimdi geliyoruz oyuna. on beş dakikalık oldu video yani. Ne kadar uzattık yani. Bir Mortis'in şeyini kasacağız dedik. Abi internetinde sorun var yani. Allah sana nani. Oha nani bana tek attı yani. Ayıp oluyor ama nani. Ayıp olmuyor mu yani nani? Abi on üçlük Poco'ya birlik Pam. Tabi ben de olsam intihar ederdim. Şunun görevi bitsin de bitsin artık. Görevim bitsin artık Mortis yani sonunda ya. Arkadaşlar yeni karakter gelmişti demiştik. İşte burada yeni karakterimiz var. Gördüğünüz gibi.